Şimdi bu programı ben sana link olarak atacağım. Sana kuracağız bu programı. Kurduktan sonra şöyle bir sayfa açılacak. Biz bütün resim slide atacağımız resimleri şöyle seçip sürükleyerek şu en başa bırakıyoruz mesela. Slides yazıyor. Buraya bıraktık. Hepsi yüklendi. Şu an şunlar resmin gösterileceği saniye. Bunları en son ayarlayacağız. Sonra müzik. Arka plana atacağımız müziği de tutup şu aşağıdaki müzik alanına bırakacağız. Biraz bekledikten sonra müzik de geldi. Yalnız şimdi şu alttaki müzik biraz resimlerden fazla geldiği için resimlerin gösteriş saniyelerini arttıracağız biraz ki hani dışarıda kalmasın müzik. Şöyle hepsini 4'er saniye yapsak. Böyle deneye deneye. Şunları da yapalım. Şöyle 4 yaptık. Hala var. Bunları daha uzun da yapabiliriz. Bir de şu aralardaki geçişleri de uzatabiliriz. Onlara da geleceğim birazdan. Şunları bir 4 yapayım hepsini ben. Hala var. Şunları da 4 yapalım. Bunlar da videoların geçiş efektleri. Şöyle bakalım. Bu şarkı biraz uzunmuş da. Şöyle hepsini 4 yapayım ben bir. Hala var. Neyse, ben şimdi örnek olarak sana şöyle göstereyim de. Olmadı. Şarkıyı keseceğim ben artık. Bu şarkı çok uzun geldi. Bu neymiş ya? Heh. Diyelim bütün resimleri çoğalttık veya gösterim sürelerini uzattık. Ya da şarkıyı kısa kestik. Yani şarkı böyle geride olsa da olur. Hani uzatmasak da olur. Şarkı yarıda kesilir sadece. Slide'ın sonu pek güzel olmaz. Böyle hepsini ayarladık diyelim, başlangıcı ve sonunu. Şimdi burada geçiş efektleri var. Bunun üstüne tıkladığımız zaman burada listeler çıkıyor. Örneğin şurada 37 tane var. Üstüne tıklayınca şurada ön izlemesini görebiliyoruz. Sol üst köşede mouse görünüyor mu bilmiyorum. Böyle diyelim şunu yaptık. Bunu yapıp apply dedikten sonra şöyle deneyelim mesela. Hangisiydi? Şurasıydı. Böyle geçişler oluyor. Hepsini böyle ayarladıktan sonra bir de şöyle bir efekt veriyorum. O daha güzel oluyor. Örneğin şu resim olsun. Bunun üstüne iki kere tıklıyoruz.
Böyle bir sayfa. Şuradan efekte geçiyoruz yukarıda. Şu layer falan olan yerde efekte tıklayıp şu resmin nasıl diyeyim, girişi bir de sonu. Ben sonunu yapacağım. Sağdakine tıklıyoruz. Örneğin şuradaki zoom'u arttıralım şöyle. Şimdi bu şöyle olacak. Başlangıcı böyle, sonu böyle olduğu için resme girerken uzaktan zaman ilerledikçe o resme zoom yapacak bizim belirlediğimiz seviye. İstiyorsan başını da yapabilirsin. Mesela resmin girişini şöyle zoomlu yaparsın. Şöyle sesini kısayım şunu. Böyle yaptığımız zaman resme zoom'dan başlayıp uzaklaşacak.
Cennet bildim seninle.
Düz durmasına nazaran böyle zoom yapması daha güzel görünüyor. Diyelim hepsini yaptık, ayarladık her şeyi. Artık videoya dönüştüreceğiz. Buradan yarat basıyoruz. Burada video for device diyor. Cihaza video olarak kaydet. Buna basıyoruz. Burada video file yazıyor. Bunu seçip MPG4 buradan 1080 pikseli seçip high quality yapıyoruz. Yüksek kalite. Create dediğimiz zaman videonun kaydolacak yeri seçiyorsun. Kaydettiğin zaman bu kısa bir işlemden sonra videonun uzunluğuna bağlı işte video tamamlanıyor. Bundan sonra yapacak başka bir şey yok. Yani video masa üstüne kaydettiysen masa üstünde duruyor olacak.